Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nureddin el-Heysemi'nin Mecma'uz Zevaid'inden hadisler. 4551. Mücahid'in bildirdiğine göre bir adam Hazreti Hasan ile Hüseyin'in yanına gelerek onlardan bir şeyler isteyince, yani bir başka ifadeyle dilenince, onlar dilenmek sadece üç grup için uygundur. Bir kriz, afet veya felaket sebebiyle iflasın eşiğine gelmiş kişi, ağır bir kefalet alan şahıs, ağır ve ciddi bir borcu olan kişiye verilir dediler. Ve ona istediğini verdiler. Bu kişi Abdullah bin Ömer'in yanına gitti ve o da ona yardımda bulunduğu halde kendisine bir şey sormadı. Bunun üzerine adam ona, Aleyhissalatü vesselam Efendimizin torunlarına gittiğimde bana neden istediğimi sordular. Sen hiçbir şey sormadan bana yardımda bulundun. Neden diye sorunca Abdullah bin Ömer dedi ki, çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin torunları ilme doymazlardı. Yaptıklarının mutlaka bir sebebi vardır. Anlıyoruz ki sahabe birbirinden farklı farklı ve onlar bu anlamda birbirlerini biliyorlar. Bir başka ifadeyle Abdullah bin Ömer ilmi istemeyen ya da sevmeyen birisi değil aslında, fakat kendisini Aleyhisselatü Vesselam'ın torunları Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin'le mukayese etmiyor. Çünkü onlar farklıydı, yaptıklarının mutlaka bir sebebi vardır. Bu konuda peygamberden bir şeyler öğrenmişlerdir. Bu konuda vahiden haberdar olmak onların nasibi olmuş, ona göre sormuşlardır diye onun neden yaptığını bilmese de takdir ediyor, kabul ediyor. 4554. Muttalip bin Abdillah bin Hantab bildiriyor. Abdullah bin Amir, Hazreti Ayşe'ye geçimini sağlayabileceği bir miktar para ve elbiselik göndermişti. Ayşe, onu getiren elçiye şöyle dedi: Ey evlatcağızım, hiç kimseden hiçbir şey kabul etmiyorum. Elçi huzurundan ayrıldıktan sonra onu geri çağırın dedi. Oradakiler de elçiyi geri çağırdılar. Dedi ki, ben Aleyhisselatü Vesselam'ın bana söylediği bir şeyi hatırladım.
Ey Ayşe! Sen istemediğin halde birisi sana bir hediye verecek olursa kabul et. Zira o Yüce Allah'ın sana sunduğu bir rızıktır. Bir de 4555. hadiste böyle bir konu var. Ömer bin el-Hattab dedi ki, Ya Resulallah, sen bana şöyle söylemiştin. Senin için en hayırlı olan insanların hiçbirinden bir şey istememendir. Aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. O dediğim senin için hayırsız olan başkalarından istemendi. Sen istemediğin halde Allah'ın sana verdiği ise onun, Allahu Teala'nın seni rızıklandırmasıdır. Kural bu. Konuyla ilgili başka hadislerde hatırlarsınız. Yani hediye ile ilgili, hediyeleşmekle ilgili. Evet, İslam dini Müslümanlar arasında böyle bir işin güzelliğinden söz eder. Hatta ısrarla ve tekrarla vurgulanan bir konudur. Hediyeleşin, sevişirsiniz. Hediyeleşin, aranızdaki kin gider. Hediyeleşin, bu sizin hayrınızadır. Hediyeleşmek güzeldir. Elbette Müslümanlar birbirleriyle hediyeleşecekler. Fakat İslam dininin bütün kurallarıyla hayata hakim olduğu bir toplumsal yapıdan söz edince bu kurallar ne kadar da güzel geçerli olacaktır. Elbette veren de alan da birbirinin Müslümanlığını düşünecek. Hediye sadece İslam'ın kurallarına uygun olarak gerçekleşecektir. Şöyle de diyebilirim. İslam'ın hayata hakim olduğu bir toplumsal yapıda hediye veren kişi hediye ettiği şeyle hem kendisi Müslümanlığını güzelleştirecek hem karşıdakinin İslam'ı yaşamasına katkıda bulunacaktır. Böylece hediye daha iyi Müslüman olmak konusunda birbirlerinin yardımlaşması anlamına gelecektir. Ama söyleyin, şimdi de böyle mi? Sanki mesela bana yapılacak hediyelere ya da bugüne kadar uygulanan, verilen hediyelere, almam istenen hediyelere bakınca ben sanki benim Müslümanca bir hayatıma müdahale gibi görüyorum. Ne dersiniz? Yani bana hediye vermeye çalışan Müslümanlar bu niyette olanların samimiyetlerine istedikleri gibi yemin edebilirim. Onlar iddia bile etmesinler ama biz samimiydik demesinler. Ben aynen böylece inanıyorum. Fakat onlar kendi hayatlarında onsuz olmaz zannettiklerini benim hayatımda da olsun istiyorlar. Samimiler gerçekten ve kendileri için istediklerini benim için de istiyorlar ama ben o hediye ettikleri şeyi onlar için istemiyorum ki kendim için istesem. Söyleyin, ben izin verseydim diyelim. Hadi Müslümanlar kendi kendilerine ben istemeden akıllarına geldikçe bana hediye verecek olsalar ne dersiniz? Evimin eşyalarını değiştirirler mi?
Tereddüdüm yok. Zaten yapılan tekliflerden biridir. Peki mesela yemeği yemek masasında yemem konusunda zorlamadan beni o hale getirirler mi? Ya da mutlaka bir araba hediye etmeleri gerekenler çıkar mı karşıma? Peki ama mesela diğer teknolojik aletler ve araçlar ve aygıtlar konusunda ben yine hediye bombardımanına tutulmuş olur muyum sizce? Ama ne dersiniz? Bütün bunlar onların samimiyeti anlamına gelse de benim hayatıma müdahale ya da benim yapmam gerekenlere engel olarak sanki benim zorlanmam konusu olmaz mı? Oğlum ve kızımın eğitimi ya da bir ev hayatımın düzeni veya Allah'a kulluğum anlamına bireysel ve toplumsal hayatın içinde ben ya da siyasal yapı ve yapılanma içinde ekonomik dünyada karar alma makamında ben eğer bu hediyelere evet dersem hayatıma müdahale anlamına gelmez mi, ne dersiniz? Ne yiyeceğimi onlar belirleyecek. Üstelik ne kadar yiyeceğim dahil. Ne giyeceğimi onlar ayarlayacak. Hem hangi model olduğunu onlar bilecekler. Ne kullanacağımı, evde eşyalarımı, hangi gün nereye gideceğimi bana üstelik bir başka düzen, bir başka sistem, bir başka hayat tarzı hediye etmiş olmayacaklar mı? Ondan dolayı korkuyorum ve onun için rica ediyorum. Değilse sadece Kur'an alışverişi içinde bulunduğum Müslüman kardeşlerimin bu özelliğimden dolayı bana hediye etmelerine bir şeyleri zaten kabul etmeye hiç de dermanım yok. Elbette ben o konuda titiz davranmak zorundayım. Fakat hani herkese yapılan hediyenin sıra bana gelince de bana yapılması şeklinde düşünülünce kabul etmem gerekir, fakat hayatıma müdahale olunca ne yapsam dersiniz? O kendisi evine meyve bu kadar, sebze bu kadar götürüyormuş. Et bu kadar, ekmek bu kadar alıyormuş. O kendisi ayda bu kadar, yılda bu kadar ayakkabı, elbise alıyormuş evdekilere ve sağdan 3 komşuya, soldan 5 komşuya, şu kadar akrabaya, bu kadar arkadaşa da bunlardan hediye etmeyi çok severmiş. Hem o kadar ki. Veya cebinde değilse çantasında taşıdığı ama alkolsüz olduğu net ve kesin mutlak gerçek olan esanslardan herkese hediye etmeyi severmiş. Veya şöyle katlanılan ya da açılan ya da enteresan nice özellikleri bulunan nice bıçakları hem kendisi taşıması hem de başkalarına hediye etmesi onu çok mutlu edermiş. Ama elektronik aygıt ve aletlerden nicelerini hem kendisi kullanmayı hem başkalarına vermeyi severmiş adam ve adam da seçmezmiş, hacı diye değil, hoca diye değil, ama buna ihtiyacı olduğuna inandığı insanlara hemen o anda kendi kullandığını bile veriverirmiş hemen. Ne dersiniz? Ben hediyeleşmek konusunda bu kapıyı açsaydım bana neler olurdu anlar mısınız?
Ama insanlar nedense bana ikram etmek konusunda hiç gönlümü, kalbimi, kafamı, yüreğimi düşünmüyorlar desem ne dersiniz? Gidiyorum ziyarete. Ne ikram edelim diyorlar. Güzel, ne içersin ne yersin demeden böyle bir tavır çok hoşuma gidiyor. Çünkü bana hak tanıyorlar böylece. Ben de bir şeyler ikram etmek istiyorsun galiba diyorum. Evet diyor. O zaman bir ayet bir hadis olsun deyince adam şöyle biraz farklı konum, ayrı durum, diğer bir tarza geçip diyor ki nasıl da alışmışlar dersiniz. Aa, o sizin de hocam göreviniz, onu siz ikram edeceksiniz diyor. Ama neden diyorum? Yani sen bir bardak çay ikram edince ben sana bir hadis ikram edeceksem, hadi ben sana 1 kilo çay getireyim, sen bana 10 hadis ikram et diyorum. Hiç alışmamış gariban. Oysa şöyle teklifte bulunuyorum. Aynısını şu anda sesli düşünüp size de ulaştırsam. Akşam yatacağında şöyle boş bulduğu bir kağıdın bir yüzüne bir ayet, diğerine bir hadis yazsa Müslüman, orada kim varsa onu okuyup, kimse yoksa aynada kendine ya da yatak ve yorganına ve yastığına okusa, sabah tekrar okuyup evden çıkınca önüne gelene, arkasından yettiğine, karşılaştığı herkese ya da konuştuğu insanlara bunları bir bir okumaya çalışsa, ben böyle bir görev aldım dese, inan ben size görev versem, çok ihtiyacım var rica etsem, buna benim mezarda ihtiyacım gerçekten çok büyük, sen okudukça bana sevap yazılacak bildin mi desem, sen de bunu kendisine görev bilsen ve hayrola ne oldu diyenlere hiç, bir Müslüman rica etti, mezarda ihtiyacı varmış, ben okuyunca ona faydası olacakmış desen, ayrıca enine boyuna derinlemesine soru soranlara ama ben sadece bugün bir ayet bir hadis okuyorum, ben başka bilmem ki desen, bu 40. gün bile olsa aynı lafı etsen, tartışmaya girmesen elbette bu hediye daha güzel olacaktır. Siz hediye konusunda, izzet ve ikram konusunda ayet ve hadisleri hiç mi sayarsınız yoksa? Hani bir atanın evladına yapacağı en güzel hediye ona güzel ahlak kazandırması değil miydi zaten? İzzet ve ikram değil miydi bu? Ondan dolayı hediye konusunda kural olarak anlıyoruz. Diyor ki aleyhissalatü vesselam, ey Ayşe, sen istemediğin halde birisi sana bir hediye verecek olursa kabul et. Zira o Yüce Allah'ın sana sunduğu bir rızıktır. Ben sana verince al. Sen de başkasına ver, o da alsın. Ama sen bana verince ve ben sana verince eğer Müslümanca bir yaşantıya engel hediyeler düşünmüşsek engel olalım. Bu yaptığımızın yanlışlığını bilelim ve daha iyi olmak için hediyeleri de güzelleştirelim. Yani mesela Adamın evinde belki 5 çeşit meal vardır da hiç okumamıştır. Hemen düşünelim. Bu adam evdekilere okumaktan aciz kalmış, zorlanmış. Buna şöyle okuyabileceği bir meal hediye edelim diyelim. Ya da hiç hadis kitabı yoksa bir hadis kitabı hediye edelim. Ama adam sizin rızık ve para endişenizin ötesinde zengin, yani sizden kat be kat daha fazla imkan sahibiymiş. Olsun, sizin hediyenizi bekliyordur. Hediye yapınca, hediye edince, hediyeleşince daha rahat okuyacaktır bilin ve öylece uygulayın inşallah. Ebu Said el-Hudri diyor ki, Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Sadece iki şeyde kıskançlığa müsaade edilmiştir. Bir adamın kendisine Yüce Allah tarafından bahşedilen Kur'an'ı gece gündüz okumasını duyan bir başka adamın, "Aa, keşke ben de böyle bir ikrama nail olsaydım. O zaman ben de bu güzel insanın yaptığı gibi yapardım" diyen kişiyle Yüce Allah tarafından bahşedilen malı, mal varlığını hak yolunda tüketen bir kişiyi gören başka bir kişinin, "Aa, keşke ben de böyle bir ikrama nail olsaydım, o zaman ben de bu güzel insanın yaptığı gibi yapardım" diyen kişi. Bunların bu yaptığı kıskançlıktır ama caizdir, müsaade edilmiştir. Bir de 4600. hadis. Abdullah bin Amr dedi ki aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Kıskançlık ancak iki şeyde olabilir. Yüce Allah'ın kendisine ihsan ettiği Kur'an'ı hakkıyla okuyup, ondaki helal ve haramlara saygı gösterip onunla amel eden kişi ve Allah'ın kendisine ihsan ettiği malı akrabalarına da veren ve bu bağları kuvvetlendiren, ayrıca bunu Yüce Allah'ın hoşnut olduğu yerlerde kullanan kişidir. 4599. hadiste Arapça ibare şöyle: La hasede illa fisneteyn. Ama 4600'de innemel hasedu fisneteyn. Bu ikisinin biraz anlam farklılığından söz edilebilir. Yani birinde ancak iki şeye haset edilir. Diğerinde haset ancak iki konuda olur demektir. Şimdi bu kural bizi düşündürüyor. Çünkü bu hadisi okuyan ya da anlatan herkes, tarihte bu işin imamları pozisyonda olan alimler tarafından söylenilen söze itibar edip demişler ki, iki kişiye gıpta edilir. Doğru da öyle de anlaşılır. Çünkü hadisin öyle rivayetleri de vardır. Şu iki kişiye gıpta edilir diye başlar. Öyleyse haset bir kıskançlıktır, bir kötü fiildir ama gıpta bir güzelliktir, yani iyiliktir, Müslümanda olması gerekir. Ben ikisini şöyle birleştirmekten yanayım. Allah doğruya isabet ettirsin ve yanlışlarımızı affetsin. Amin.
Eğer hadiste söylenen hasedi haset olarak anlayacaksak anlamı şu olacak. Ey Allah'ın kulları diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Dikkat edin, şu iki özelliği taşıyan insana haset edilir. Yani kimin üzerinde bu özelliklerden biri veya ikisi varsa işte o adam haset edilmeye konudur. Muhatap olarak sanki o hasetleri üzerine çeken bir özellik taşıyor ya da iki özellik taşıyor demektir. Kendisine Kur'an verilen, onu Allah'ın istediği gibi ameli hayatının mihveri ve merkezi yapan ya da kendisine Allah'ın malı, mülkü lütfedilen, ihsanda bulunduğu kişi ki o bununla Allah'a kulluk yapıyorsa. Bu özellikler, konuyu anladınız zaten, bir insanda varsa biri veya ikisi, işte o adama haset edilir. Peki ama bunu öğrenince ne yapacağız? Eğer bizde böyle bir özellik varsa, dikkat et diyor sanki aleyhissalatü vesselam, sana haset ederler. Min şerri hasidin idâ haset, Allah'a sığın, felakın Rabbine sığın, aman Allah'a sığın, Allah korusun seni demektir. Ya da karşımızdakinde böyle bir özellik varsa, bu haset edilecek özelliklerden biri veya ikisi karşımızdakinde varsa, o zaman biz haset etme konumunda bulunabiliriz. Yani biz bizi hakim olalım, haset etmeyelim. Çünkü aleyhissalatü vesselam'dan öğreniyoruz. Haset, hasetçiyi ateşin odunu yediği gibi yer bitirir. Öyleyse dikkat ediyoruz diyeceğiz. Haset konusu ise, çekememezlik konusu ise, kıskançlık konusu ise diyoruz ki bizde bu özellikler varsa bize haset ederler, dikkat edelim, Allah'a sığınalım. Başkalarında bu özellik varsa biz haset etme makamındayız. Aman Allah korusun ki haset bizi yer bitirir, yok eder, mahveder. Ama eğer hadiste söylenilenler diğer rivayetlerde daha belirgin hale geldiği gibi gıpta manasına ise o zaman biz bu insanlara haset etmeyeceğiz, gıpta edeceğiz, imreneceğiz. Biz de öyle olmaya çalışacağız. Onların güzelliklerine maşallah diyeceğiz. Bu Allah'ın vermesiyledir. Barakallah diyeceğiz, Allah bereketli kılsın. Sevdiğimiz, beğendiğimiz bir şey için bunları söylememiz gerekiyor. Aleyhissalatü vesselam böyle istiyor. Ama biz de onlar gibi olmaya, onların taşıdığı özellikleri taşımaya çalışacağız. Buna da gıpta diyoruz. 4603 Ebu Zer bildiriyor radıyallahu anh. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e dedim ki, Ya Resulallah, dua hakkında ne dersin? Amellerin tamamlayıcısıdır. Ya Resulallah, sadaka hakkında ne dersin? Sadaka çok enteresan bir şeydir. Dedim ki ya Resulallah, en hayırlı veya en üstün olan şeyi kendime bıraktım. O nedir diye sorunca ben oruçtur cevabını verdim. Hayırlıdır ancak en üstünü değil buyurunca ben ya Resulallah peki hangi sadaka en üstündür diye sordum.
Rivayete göre burada konuşmanın bir bölümü aktarılamamıştır. Bu tür rivayetler hoşuma gider. Mesela hatırlarsınız. Ravi der ki Aleyhisselatü Vesselam şu konuda 5 ya da 3 ya da 8 gibi bir madde söyledi. Sayar onları sayabildiğince biri kalır. Der ki bir tane daha vardı ama unuttum. Ne kadar hoş, ne kadar güzel bir tavır. Evet, unutmuş ve unutmadıklarını söylüyor. Biz de bazen söylediğimiz şeyin devamında gelen bölümü unutuyoruz. Veya burada olduğu gibi konuşmanın bir bölümü aktarılmamış. Ya unuttuğundan ya öyle olması gerektiğindendir bilinmez ama o bölüm yok. Ve biz devamını dinliyoruz. Ebu Zer radıyallahu anh aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e soruyor. Peki ya bunu yapmaya gücüm yetmezse? Neydi o? Oruç muydu? Ya da oruçtan sonraki konuşmalar mıydı bilinmez ama böyle soruyor. Yiyeceğinin fazlasıyla karşılığını verdi. Görünen o ki sanki infaktan söz edilmiş, vermekten söz edilmiş. Peki ya bunu yapmaya gücüm yetmezse dediğimde bir hurmanın yarısıyla karşılığını verdi. Peki ya bunu yapmaya gücüm yetmezse dediğimde güzel bir sözle cevabını verdi. Dedim ki peki ya bunu yapmaya gücüm yetmezse? Buyurdu ki insanlara kötülük yapma. Zira bu da kendin için vereceğin bir nevi sadakadır. Peki ya bunu yapmaya gücüm yetmezse dediğimde yolda insanlara eziyet veren bir şey gider buyurdu. Ebu Zer radıyallahu anh sonunda der ki peki ya bunu yapmaya gücüm yetmezse? Aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu sonunda. Kendi namına hiçbir iyilik yapılmasını istemiyor gibisin. Buna göre sorulan soruları ve cevapları yeniden okuyorum. Ya Resulallah dua hakkında ne dersin? Amellerin tamamlayıcısı. Ya Resulallah sadaka hakkında ne dersin? Sadaka çok enteresan bir şey. Ya Resulallah en hayırlı veya üstün olanı kendime bıraktım. Nedir? Oruçtur. Hayırlıdır ancak en üstünü değil. Ya Resulallah peki hangi sadaka en üstündür? Cevabı burada zikretmemişler. Peki ya bunu yapmaya gücüm yetmezse? Yiyeceğinin fazlasıyla. Peki ya buna da gücüm yetmezse? Bir hurmanın yarısıyla. Buna da gücüm yetmezse güzel bir sözle. Bunu yapmaya da gücüm yetmezse insanlara kötülük yapma. Zira bu da kendin için vereceğin bir nevi sadakadır. Peki ya bunu yapmaya da gücüm yetmezse yolda insanlara eziyet veren bir şey gider. Peki ama ya Resulallah ya bunu da yapmaya gücüm yetmezse? Böyle deyince aleyhissalatü vesselam kendi namına hiçbir iyilik yapılmasını istemiyor gibisin buyurdu. Demek ki sahabe sordukları soruyu kendileri adına sormuyorlarmış. Böyle anladım ben. Yani bizim adımıza soruyor. İmkanı olmayanlar adına soruyor. Değilse Ebu Zer el-Gıfari Güzel bir söz söyleyemez mi? Söylemedi mi? Ya da insanlara kötülük yapmaktan vazgeçmedi mi? Ya da yapmamaya gayret etmedi mi? Bu da onun için bir sadakadır bilmedi mi? Dahası yolda insanlara eziyet veren bir şeyin giderilmesi konusunda imanı yok muydu onun? Elbette vardı. Mutlaka onu biliyordu ama acaba öyle insanlar ola ki kıyamete kadar ona da ona da ona da gücü yetmezse ne yapsınlar ya Resulallah der gibi sormaya devam etti. Ama meğer en son merhalesi oymuş. Yani insanlara eziyet veren şeylerin giderilmesi. İşte bunu da yapmazsa sanki hiçbir iyilik istemiyor gibiymiş insan. Peki ne dersiniz? Yolda yürüyorsunuz ve orada şöyle konik biçimde, farklı renkte, genellikle kırmızının da bulunduğu biçimde bir şeyler koymuşlar yola. Sanki birdenbire galeyana gelen iyilik duygunuz, insanlara tasadduk etmek adına en aza hiç olmazsa kadir olmak için hemen atılıyorsunuz, yoldaki o engelleri, barikatları kaldırıyorsunuz, öyle mi? Veya iki yükselti arasına şöyle bir engel uzatılmış, insanlar oradan atlarıyla, arabalarıyla geçmesinler diye ya da hatta bir şerit uzatılmış, insanlar yaya bile o tarafa geçmesinler diye. Peki siz insanların yolundaki bu engelleri gidermekten yana mısınız? Dikkat edin, acaba yaptığınız o şey onların hayatına mı mal olur ki? Yani siz onu ortadan kaldırınca onunla engellenen kötülüğe doğru mu giderler, tehlikeye doğru, zarara doğru mu giderler ki ne dersiniz? İşte yoldaki barikatların tümünü böyle düşünseniz. Belki de bazen insanlara iyilik olsun diye yoldaki engeli kenara atacak, yani orayı temizleyeceksiniz. Belki de yola bir başka engel koyacaksınız. İnsanlar buradan gitmesinler, aman gitmeye çalışmasınlar, bu tarafa geçmesinler diye. Ne dersiniz? Kul olma makamına geçilen yerler ya da isyan makamına geçilen yerler, birine engel siz koyarken birindeki engelleri siz ortadan kaldırmak zorundasınız, değil mi? 4654 Ebu Hureyre bildiriyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir gün sabah namazından sonra mescitteki kadınların yanına gelerek kendilerine şöyle hitapta bulundu. Ey kadınlar topluluğu! Aklı ve dini noksan olup da akıllıları sizlerden daha çok şaşırtan, çıkmaza sokan başkasını görmedim. Bir de ne yazık ki sizlerin kıyamet günü cehennemin çoğunluğunu oluşturduğunuzu gördüm. Bundan dolayı elinizden geldiğince, gücünüzün yettiğince Allah'a yaklaşınız.
Bu kadınlar arasında Abdullah bin Mesud'un hanımı da vardı. Bu kadın Abdullah bin Mesud'un yanına gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduklarını anlatıp kendisine ait takı ve zinet eşyasını aldığında Abdullah bin Mesud ona onu nereye götürüyorsun diye sorunca o da bununla beni cehennemliklerden kılmaması ümidiyle Yüce Allah ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yaklaşacağım dedi. Bunun üzerine Abdullah bin Mesud dedi ki Allah iyiliğini versin, onu başkalarına vereceğine bana ve çocuklarıma sadaka olarak versene. Çünkü biz onu alabiliriz. Abdullah bin Mesud'un hanımı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gidip sormadan vallahi olmaz dedikten sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gidip kendisiyle görüşmek için izin istedi. Bunun üzerine oradaki sahabiler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Ya Resulallah, Zeynep seninle görüşmek istiyor dediler. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz de hangi Zeynep diye sorunca onlar Abdullah bin Mesud'un hanımı olan dediler. O da müsaade edin gelsin buyurdu. Bunun üzerine o da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelip şöyle dedi. Ya Resulallah, ben senin yapmış olduğun konuşma sonrası dönüp de kocam olan Abdullah bin Mesud'a senin anlattıklarını anlatıp daha sonra da Allah'ın beni bağışlaması ümidiyle Allah'a ve sana yakınlaşmak için zinet eşyamı bağışlamak üzere alınca kocam Abdullah bin Mesud dedi ki onu bana ve çocuğuma sadaka olarak ver. Zira bizler de onu alabiliriz. Ben de kendisine ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den izin aldıktan sonra dedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona kocan ve çocuklarına sadaka olarak ver. Çünkü onlar bunu alabilirler buyurdu. Daha sonra Zeynep dedi ki Ya Resulallah, seni dinlerken ey kadınlar topluluğu, aklı ve dini noksan olup da akıllıları sizlerden daha çok şaşırtan, çıkmaza sokan başkasını görmedim demiştin. Ya Resulallah, dinimiz ve aklımızın noksanlığı nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dininizin noksanlığıyla kastettiğim, müddetini tam olarak Yüce Allah'ın bildiği, sizin namaz kılmanızı ve oruç tutmanızı engelleyen hayızdır ki, bunu dininizin noksanlığı olarak ifade ettim. Aklınızın noksanlığı diye ifade ettiğim şeyde ise herhangi bir olay karşısında yaptığınız şahitliğinizdir ki, bunda da bir kadının şahitliği, bir adamın yaptığı şahitliğinin yarısına denk gelmektedir. Buna göre Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kadınların dinlerinde ve akıllarında noksanlıktan söz ediyor. Sahabe kadınları, peygamber dediyse tamam ama bu neyin nesi diye anlamak istiyorlar. İşte Abdullah İbni Mesud'un hanımı radıyallahu anha. Ya Resulallah, böyle böyle dedin ama bununla ne kastettiğini daha bir açıklasan dercesine soru veriyor.
Aleyhissalatü vesselama. O da diyor ki dininizin noksanlığı dedim ya, bununla kastettiğim sizin dinin direği, aslı ve esası olan namaz ve oruç konusunda bir dönem ondan muaf tutulmanız ya da Allah'ın sizi o konuda sorumlu tutmamasıdır. Bu sizin dininizin noksanlığı diye ifade ettiğim konudur. Aklınızın noksanlığına gelince bu da şahitlik konusunda sizin bir erkek şahidin şahitliğinin yarısına denk tutulmanız anlamına gelen konudur ki ben bunu aklınızın noksanlığı diye ifade ettim. Değilse alçaklık, eksiklik, yanlışlık, kusur ve kabahat şeklinde bir ifade değil. İslam dininin kadınlara yönelik koyduğu kurallar konusunda Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle bir haberi var bize. Onu öylece dinliyor ve onların anladığı gibi anlıyoruz. Velhamdülillahi Rabbil.